Burcu Kıratlı Sinan Akçıl'ın on beş ay süren ikinci evliliği, geçtiğimiz ay üç dakikada bitmişti. İlk ayrılığa Kıratlı'nın kıskançlık krizlerinin neden olduğu konuşulurken, ikinci krizde ise Akçıl'ın baba olma isteğine güzel oyuncunun "Önceliğim kariyerim" cevabını vermesinin etkiliği iddia edilmişti. Boşanma sonrası ortalarda görünmeme nedenini açıklayan ünlü şarkıcı, Kıratlı ile üçüncü kez nikah masasına oturur musunuz sorusunu, işte detaylar. Şarkıcı kimliğinin yanı sıra söz yazarı ve besteci de olan Sinan Akçıl, önceki akşam Ataşehir Araba Mezarlığı'nda, Yaktırma isimli parçasına klip çekti. Basın mensuplarının sorularını yanıtlayan şarkıcı, bu bizim üç yıllık pro, araya koronavirüs pandemisi girdi. Şu anda bu hale geldi ama günü bugünmüş, dedi. Bu yaz başka bir yaz olacak, şarkının nakaratında birçok gönderme olduğunu belirten Akçıl, bu yaz başka bir yaz olacak. Yaktırma çok iyi bir şarkı. Türkçe ve Arapça. Radyolarda Türkçe versiyon yayınlanacak, şeklinde, benimki T Ü K E N M E M İ Ş L İ K sendromu, ünlü müzisyen, basın mensuplarının, boşandıktan sonra sizi göremez olduk. Bir sebebi var mı, sorusuna şu yanıtı verdi, çok fazla çıkmıyorum. Dışarı çıkamama, görünmeme sendromuna kapı, Meryem Uzerli gibi tükenmişlik sendromu değil, benimki tükenmemişlik sendromu, biraz fazla C E S U R U Z. Sinan Akçıl ile Burcu Kıratlı, bir Ocak iki bin on dokuz tarihinde Hollanda'nın başkenti Amsterdam'da nikah masasına oturmuştu. dokuz ay evli kalan çift, ani bir kararla boşanmıştı. Birbirlerinden uzak kalmaya dayanamayan ikili, yeniden bir araya gelmiş ve Şubat iki bin yirmi birde ikinci kez nikah masasına oturmuştu. Ancak bu birliktelik de uzun sürmemiş, ünlü çift on bir Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde resmen boşanmıştı. Duruşma sonrası şu an hissizim açıkçası. İki boşanma, biraz fazla cesuruz, diyen Kıratlı, Milliyet Cadde'den Senem Aydın'a röportajda ise Sinan'la asla düşman olamayız. Çünkü birbirimizin gururunu kıracak ya da rencide edecek bir şey yaşatmadık. Biz sadece aşkın verdiği tutkuyu doğru yönetemedik, açıklamasını, Burcu Kıratlı ile yeniden evlenir mi, otuz iki yaşındaki güzel oyuncu ile ilişkisine üçüncü bir şans vermeyeceğini dile getiren Akçıl, şu ifadeleri kullandı. Bir daha o hakimin karşısına çıkmaya yüzüm yok. Çok güzel bir ilişkiydi ama artık geride kalması gerekiyor. Geride de bıraktık. Burcu her zaman mutlu olsun. Saygıyla anacağımız bir şekilde bitmeliydi, öyle de oldu. Üzüntüler oldu ama ben kendime bambaşka bir yol çizdim. Bundan sonra hayatımıza girecek kişilere de saygısızlık olmasın. O yüzden artık bu defter kapanmalı, doğru kişi olursa E V L E N I R I M, evliliğe hala sıcak baktığını söyleyen kırk yaşındaki şarkıcı, evlilik çok güzel bir kur. Ben bunu hakkıyla yerine getirecek bir adam olduğumu düşünüyorum. Doğru zaman, doğru insan olursa yeniden düşünürüm, dedi.